Merhabalar. Bu videoda yetmiş üzeri yaşında Avustralyalı veteran masa tenisçisi Lauren Baker'ı tanıtmak istiyorum. Kendisi Asya turnuvalarında ve T-Long'daki antrenman gezisinden sonra Eylül ayında Türkiye'deki bir turnuvaya katılacak ve Aralık ayında Tayland'da düzenlenecek Asya Veteranlar Turnuvası'na katılacak.
Yeri gelmişken biraz önce bahsedilen Türkiye'deki turnuva eski adıyla V M T'de, yeni adıyla Masa Tenisi Masters Spor Kulübü'nün düzenlediği yirmi dokuzuncu Uluslararası Masterlar Masa Tenisi Turnuvası yirmi dört yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi üç tarihlerinde Antalya Limak Limra Otel'de beş yüz uluslararası masa tenisi sporcusunun otuz üç farklı ülkeden katılımıyla düzenlenecektir. Ben ve eşim de birlikte o turnuvada geçen yıl olduğu gibi yine bu yıl katılan şanslı sporculardanız.
Şimdi size forehand loop veya topspin toplar atacağım. Siz bu toplara blok veya chop blok yapacaksınız.
Okay.
Blok yaparken topu tutmalısınız. Topu ittirmemelisiniz. Aynı dövüş sanatlarında olduğu gibi. Rakibiniz size yumruk atarken savunma yaparsınız. Yüzünüzü korumak için benim yumruğumu karşılayıp güvenle durdurursunuz. Rakibiniz atak yapmazsa siz ona vuruş yaparsınız. Aynı şekilde masa tenisinde de rakibiniz atak yaparken onun toplarını güvenli bir şekilde tutmalısınız. Rakibiniz size yumuşak top verirse atak yapmalısınız. Benim atacağım topları elinizle tutun. Aynı böyle. Rahat olun. Topları rahat bir şekilde karşılayın. Eğer gergin olursanız topu yakalayamazsınız. Ne kadar rahat olursanız o kadar kolaylıkla topu yakalarsınız. Top size doğru gelirken raketinizi tam onun arkasında rahatça bulundurun ve topu tutun.
Keep. Yes. Keep. Yes. Keep. Yeah.
Gördüğünüz gibi topa blok yapınca top otomatik olarak bana kesik top olarak geri döndü.
Yes. Okay. Yes. Yes. Relax. Okay. Keep. Keep. Okay.
Şimdi chop blok yapın.
Chop block.
Chop block. Okay.
Chop yapmak istediğinizde aynı soğan doğrar gibi yukarıdan aşağıya raketinizi silkeleyip topa hafifçe dokunmalısınız. Loop topa chop blok yaparken öne doğru ağırlık transferi yapmamalısınız. Aşağıya doğru ağırlığınızı düşürmelisiniz. Çünkü bizim topu kısa düşürmeye ihtiyacımız var. Eğer ileri doğru hareket edersek top uzağa gider. Topa bakın, topun spin dönüşünü takip edin.
Yes.
Ayakta sabit durmayın, aşağıya doğru çökün.
Yes. And
Her zaman rahat olun, gergin olmayın. Hızlı olun, aniden aşağıya elinizi sallayın.
five. Five. Yes. Five. Okay. Down step.
Rahat, aşağıya güzel.
Spin. Spin.
Top gelirken bazen böyle altından bileğinizle döndürün.
Sometimes open. Yeah. Spin, spin, spin the ball.
Geriye kesik gider. Evet.
A little. Stop, stop, stop. Yes. Okay, now.
Şimdi bir chop blok, bir atak yap.
Yes. Active. Five. Yes. Yes. Yes.
Teşekkürler.
Okay.